Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle KVK'nın ilk gün savaşında neler yaşandı onu anlatıyor olacağım. Bildiğiniz üzere burada bir sunak mevcut. Bu sunağı ele geçirmek için bir savaş veriyorsunuz. İlk savaş burada gerçekleşiyor, mabette gerçekleşiyor. İlk etapta biz bir strateji geliştirdik ve buradaki YSG burcuna kale attık. Ama bir şekilde rakibimiz bu stratejiye karşı aradaki yolu keserek oraya giden orduların önünü almayla karşılık verdi. Bunun sonucunda biz geri çekildik ve normal attığımız bayraklarla buraya kadar geldik. Ama biz bayraklarla buraya gelince de şöyle bir şey oldu. Rakibimiz çok fazla bayrak attığı için biz iki tane birlikle doğrudan iki uzun cephede savaşmak zorunda kaldık. Yani dar bir alan değil burası. Hem 596R ile burada savaşırken hem de burada TRF birliğiyle savaşıyorduk. Savaşın ilk saatlerinde hiçbir şey yememiştim ve daha yeni uyanmıştım. O tarz bir sorunu yaşadım. O yüzden birazcık enerjim ve sesim artık şey değil, o kadar iyi değil ama durumu birazcık anlatmaya çalışacağım. Kusuruma bakmayın. Sürçülisan edersem de affola. 596R bizi gerçekten çok yordu. Koreli bir birlik ve gerçekten hani hiç şeyleri yok. Sürekli savaşın içindelerdi ve sürekli bir cevap veriyorlardı. Hani biz rally açıyorduk, onlar rally açıyordu, işte rally swarmlanıyordu, biz swarmlıyorduk, onlar swarmlıyordu. Burası tam bir kan gövdeyi götürme seansıydı. Bir yandan da burada TRF ile mücadele ediyorduk. TRF ile mücadelemiz çok fazla TRF'nin açtığı rallilerle gerçekleşmedi ilk etapta ama sonrasında onlar da rally açmaya başladılar. İlk etapta daha çok biz rally açıyorduk ve open field savaşları oluyordu. Bayrakları yakmak bu KVK'da o kadar kolay değil. O yüzden çok uzun süren bir savaş oldu ve iki taraf için de gerçekten ciddi kayıplara neden oldu. Günün sonunda rakibimiz artık uyumaya çekildi ve şu an için alanı biz kazanmış gibi görünüyoruz. Şöyle göstereyim alandaki durumumuzu da. Artık TRF'nin bayrakları yanıyor pozisyonda. Ama bu hiçbir şeyin nihai sonucu değil dostlar. Yani yarın yeniden savaşa katılıp yeniden bizi pushlamaya çalışabilirler ve bizle olan mücadeleye devam edebilirler. Bu bir sonuç değil tabii ki. Ama şu an için rakibimiz yani 596R ve TRF savaşmayı bırakmış pozisyonda. Biz de sabaha kadar elimizden geldiğince bütün bayraklarını yıkmaya ve içeriye doğru ilerlemeye çalışacağız. Tabii ki sabah uyandıklarında yeniden bir direniş gösterecekler, yeniden bir savaş olacak ama ne kadar daha sürdürebilirler bunu bilmiyoruz tabii ki. Göreceğiz. Biz hani hazırız, savaşmaya devam edeceğiz. Herhangi bir sorun yok. Karşımızdaki dostlarımız da hani Türkler sonuçta, biz burada bir oyun oynuyoruz ve kazanmak için iki tarafta mücadele ediyor. Onlara da saygım var. Hani gerçekten güzel savaşlar döndü.
Bizi hani iki birlikle savaştığımız için gerçekten yordular. Çünkü gücümüzü ikiye bölmemiz gerekiyordu. Ve her zaman birliğinizde bulunan şu anda mesela 162-163 kişilik bir birlik kotası var şu anda. Herkes aynı anda online olamıyor. Bazen işte bu sayı 70'e düştü, 60'a düştü, bazen işte 100'e çıktı. Hani bu süreçler yaşanırken o sayı düşme noktasında zorlandığımız noktalar oldu açıkçası. Ama günün sonunda elimizden geldiğince savaşarak bu noktaya geldik. Şu anda TRF ve 596R bayraklarını savunmayı bırakmış durumdalar. Biz de elimizden geldiğince pushlayarak, bayraklarını yakarak içeriye doğru götürmeye çalışacağız. Mevcut durumda kaleleri olduğu için kalelerini yakmamız sabaha kadar yeterli bir süre değil. Yani kalelerini tamamen yok edemeyeceğiz ama bayraklarını elimizden geldiğince yok edeceğiz. Bu da onların alandaki şehir sayısını mümkün olduğunca azaltmış olacak. Ya da savaş öfkesi açamayacaklar. Bu şekilde süreç ilerliyor. Buraları yakıyoruz. Elimizden geldiğince sabaha kadar da bunu sürdüreceğiz. Burada bizim VTF birliğimiz vardı. İkinci birliğimiz. Aynı zamanda binli krallıklardan bir tane müttefikimiz var. Şurada kırmızı bayraklar. Onun da hangi krallık olduğunu şuradan açalım. Açılmıyor. Açıldı. 1011 bizim müttefikimiz. 1011 o kırmızı taraftaki birlik. 1445'te A bağlantısı mı kesildi? 1445'te şu taraftan pushladı. 1445 daha çok SFF ile savaştı. VTF biraz TRF ile savaştı. Biraz da 596Q ile savaştı. Buradaki 1011 krallığı hani elinden geldiğince destek olmaya çalıştı ama daha çok garnizonunu savunarak destek oldu. Alanda çok fazla varlık gösteremediler. Tabii ki hani bu onların güçleriyle alakalı olan bir şey. Bir tane birlikler ve 6 milyon gücündeler. Çok da fazla bir şey beklemiyorduk zaten onlardan ama yine de Zenobyalarının olmasından dolayı bayrak savunurken biraz daha rahat ettiler açıkçası. Onun dışında biraz raporlardan konuşmak istiyorum. Bir de bizimkiler rally açıp duruyor. Neler oluyor bir ona bakalım. Neler yaşanıyor burada? Ralliler varmış. Buradaki şehirlere rally açıyor bizimkiler. Bayrakları düştü mü buranın? Galiba düştü. Ya da müttefiklerinin alanındalar galiba. Yok, burada bayrak yok. Bayağı açık alanda kalmışlar. Rally yiyecekler galiba. Ama online'lar, yani sıkıntı olmaz. Kaçarlar diye düşünüyorum. Geri çekilebilirler diye düşünüyorum.
Şöyle bir durumda bakalım. Çok da aman aman bir savaş yok. Biraz daha bizim VTF'nin olduğu tarafta hala birazcık sürtüşmeler var ama böyle çok aman aman bir savaş mevcut değil. Ufak tefek çete savaşları mevcut. Çok fazla bir savaş şu anda sürmüyor. Haritada da kaç ralliye baktım ama onlar da geri çekilebilecek pozisyondalar, yani kaçabilecek pozisyondalar. Çok da bir şey olacağı yok gibi duruyor. Biraz raporlardan ilerleyelim. Neler yaşamışız bugün. Özellikle bayrak raporlarından ilerlemek istiyorum. Burası garnizon değişti sonradan. İlk başta bu arkadaşa düşmüş ama biraz yıpratmış. Dediğim gibi yani iki taraf için de çok yıpratıcı oldu. Şöyle bir birlik bayrağı bir tane daha bakalım. Mesela biz burada karma ordu savunması yaptık. Daha çok mancınıklarımızı koyduk. Veya işte kullanmadığımız ordumuzda neler varsa onları attık. Ben mesela okçularla girdim genelde. Veya mancınık attım. Karma ordu savunması yapabiliyorsunuz Yi Sun Sin ve Theodora ile beraber. Bu da şunu sağlıyor size. Hani alanda rakibiniz size rally'yi süvariyle açarken biz burada kaybettiğimiz orduların çoğunluğu mancınık ya da okçu. Ve çok fazla okçu oyuncumuz da yok. O yüzden okçu biriminin bizim asker öldürmede değeri de yok. Bu şekilde tutmamızın sebebi bu. Evet, burada bizim kaybımız fazla görünüyor ama rakip süvariden kaybettiği için her zaman bize artı yazıyor bu durum. Çünkü alanda kullanacağımız bir orduyu öldürmüyoruz. Mesela buradaki rapora baktığımızda da aynı durum mevcut. Evet, rakibimiz bize fazla vurmuş gibi görünüyor ama raporun içeriğine girdiğimiz zaman hani T3 mancınık bile var yani gördüğünüz üzere. Mancınıklar üzerinden ilerleyen bir süreç oluyor. Bu yüzden de çok da fazla yıpranmış durumda değiliz. Bu raporlar bize zarar veren raporlar değil. Bu yapılan bir taktikti zaten daha önce Heroic Anthem senaryosunda. Biz de bunu uyguladık açıkçası. Şöyle tekrar bir daha gösterelim.
Yine mancınıklar, ağırlıklı olarak okçular, insanların değer vermediği birimdeki askerler ağırlıklı olarak tercih ediliyor ve atılıyor. Tabii ki arada birkaç tane piyade atan arkadaşımız falan da var. Ama onlar çok fazla takip etmemişler yani, hani o an garnizonda mancınıkların olduğunu fark etmemişler. O yüzden biraz şey olmuş. Tabii ki karma atmak en iyisi, çünkü ne kadar çok birim olursa içeride YSS'de savunurken o kadar yüksek buff'lara erişiyorsunuz komutanın gereği. Yani komutanın sağladığı şekilde. Burada da rakibimizin kaybettiği askerler ağırlıklı olarak süvari olduğu için bu bizim yine karımıza olan bir sonuç. Burada yine aynı şekilde bir karma ordu savunması yapmış durumdayız. Böyle devam edelim. Yine burada piyadeye geçmişiz. Güzel bir rapor alınmış. Rakibimiz yine süvarilerini hırpaladığı bir noktada. Hani çok open field raporlarını göstermiyorum. Hani benim de 20K, 30K ağır yaralı rakipten aldığım var. Kendimin de bıraktığı var. Bu senaryoda bu mümkün oluyor. Hem teknolojiden dolayı oluyor, hem de lag'dan dolayı olabiliyor. Yani ordunuz ışınlanabiliyor. Bir bakıyorsunuz ordunuz şuradayken bir anda şurada çıkıyor. Ve rakibinin içinde olduğu için o orduyu geri çekemiyorsunuz. Yani bu durum yaşanıyor. Hani güzel raporlar var mı? Aslında var. Yani kötü raporlar var mı? Kötü raporlar da var. Şöyle hani savaş esnasında çok fazla raporlara bakamadım ama birkaç tane böyle denk geldikçe attım favorileri. Size de göstermek için. Ama bu çok fazla kill olanları atamamışım sanırım. O kısmı başaramamışım. Şöyle yine gösterelim raporumuzu. Bu şekilde bir sonuç daha almışız. Şöyle birkaç rapor bakalım. Mesela burada araya almışlar beni. Çok fazla kıtayla savaşmışım. Kendim de hırpalanmışım. Rakibe de vurabildiğim kadar vurmuşum. Genelde ordunun kontrolünü kaybedip araya gittiğini gördüğüm zaman direkt stop'a basıyorum. Olduğu yerde duruyor. Ne kadar alırsa kafi şeklinde bakıyorum. Çünkü geri çekersem geri dönerken zaten patlayacağı için, rakip içinde olduğum için, hani bırakmayacağı için beni, mümkün olduğunca maksimum kill elde edebilmek açısından oraya sabitledim aslında ordularımı. Böyle ralliler dışında bir şeylere bakalım. Ben birkaç tane böyle çok killi rapor attım diye düşünüyordum ama hala bulamadım.
Böyle bir rally raporu daha varmış. Bakalım başka neler var. 20K, 25K bandında killerin olduğu raporlarım da vardı ama tamamışım herhalde favorilere ya da denk gelmedim. Şimdi neyse, hepsine tek tek bakmayalım. Çok da fazla videoyu uzatmayalım. Alandaki durum bu şekilde. İlk günün sonuçlarını size sunmak istedim. Anlatmak istedim. Hani çok kastığı için. Orada bir rally vardı ya. Neler oluyor? O bizimkiler bayağı şehir rallilemeye başlamışlar, açıkta kalan şehirleri. Bu VTF bizim ikinci birliğimiz. Yabancıların ağırlıkta olduğu bir birlik. Burada Türk kaç tane vardı? Bir iki tane üye vardı sanırım. Daha çok home tarafında Türkler çoğunlukta. Şöyle, yanlış taraf. Şöyle diğer ralliye de bir bakalım. Zaten bunu yakmışlar herhalde. Neyse, bayraklar düşüyor. Herkes kendini güvenliğe almak zorunda ve hesabından sorumlu. Bizden de çok sıfırlanan insan oldu. Yani birkaç tane hesap oldu. Şimdi de onların AFK kalanları sıfırlanma yönünde ilerliyor. KVK bunu gerektiriyor. Yani bir şekilde alanı kazanmış olsak bile mesela bugünlük kazanmış gibi görünüyoruz ve elimizden geldiğince pushluyoruz mesela alanı. Ama ben uyumaya gideceğim zaman, uyuyacağım zaman bu zonda durmayacağım. Yani bu bayrakların üzerinde durmayacağım. Direkt birinci bölgeye TP atacağım ve hesabımın güvenliğini alacağım. Çünkü ben uyurken sabah belki 596 ve TRF pushlayıp beni sıfırlayabilirler. Buradaki sıfırlanan hesapların da sorumluluğu sahiplerine ait. Yani onlar ne kadar hesaplarına sahip çıkarlarsa, ne kadar güvenliklerini ele alırlarsa o şekilde hesabınızın güvenliği şey oluyor. Ne olmuş? Bu hesabı vurmuşlar. Birazcık canı sıkılmıştır arkadaşın. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Yani oyunun içerisinde olan şeyler bunlar sonuçta. Hani ben burada kendi şehrimi bıraksam onlar da bana rally açıp beni sıfırlayabilirler. Kimse kimseye KVK haritasında acımıyor. Daha önce de olan şeyler bunlar. Çok insan sıfırlandı.
Şöyle bir rally raporu gelmiş. O kadar yorgunum ki inanamazsınız yani. İlla ki sürçülisan ediyorumdur. Duruma bakmayın. Bir şeyler oluyor yani. Ben çok takip edemiyorum artık. Kafam kazan gibi. Ama yine de hani size savaştan bir şeyler anlatmak istediğim için. Durum bu şekilde dostlar. Yarın savaş devam ediyor olacak. Hani ben bilgisayar halihazırda normal savaşı yaparken bile kastığı için ve ışınlanmalar veya işte kıtalarımı kontrol etmekte zorlanmalar olduğu için savaşı sizlere video olarak veya canlı yayın olarak sunamayacağım ne yazık ki. Ama elimden geldiğince durumları anlatmaya çalışırım. Elohim de ara ara zaten şey açıyor. Yayın açıyor. Oradan da takip edersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan oyuna dair soruları yorumlar kısmında sormayı unutmayın lütfen. Sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.